Merhaba dostlarım, çok uzun süren bir sosyal medya, özellikle YouTube arasının ardından bu videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz yer bundan üç ay öncesine kadar benim çalışma, çekim yapma, yani aslında günümün tamamını geçirdiğim alanımdı. Odamdı. Odamı biraz daha çalışılabilir, derli toplu bir hale getirme kararı aldım bir anda. Çünkü üç aydır bu odaya girmeyi bırak, önünden bile geçmek isteğim gelmiyordu ki kanaldan da anlayacağınız gibi öyle oldu. Bana eşlik edin, hem bir uzaklaşma meselesini konuşalım, hem de şu oda, ofis, çalışma alanı adına ne derseniz oraya bir el atalım. Bazen konuşmak, iç dökmek çok faydalı oluyor. Ben de bu videoda bunu yapacağım müsaadenizle. Bir yandan da sözün özü geri döndüm. Daha önce bir ekipman oda videosu çekmiştim. O videodan bilenler vardır. Toplam yedi metrekarelik bir alanda tek başıma iki yıldır videolar üretiyorum. Oda böyle küçük, projeler üstünde çalışan insan sayısı az, yani bir kişi olduğu zaman da ben de tıpkı bu oda gibi küçülmeye, darlanmaya başladım. YouTube'a iş üretmek, video yapmak ve bundan para kazanmak. Kulağınıza mükemmel geliyor değil mi? Ne güzel oturduğumuz yerden para kazanıyoruz, sevdiğimiz işi yapıyoruz. Kreatif bir şeyler var iyi kötü ortada. Bunu dileyen şımarıklık olarak algılayabilir ama işin aslı öyle değil. Hele ki aralıksız ortalama on yıl boyunca aynı şeyi yaptığınızda hiç öyle değil. Hiçbir mesleği küçümsememek ya da yanlış anlaşılmamak adına örnek vermeyeceğim ama video üretme tarafı çok düz bir iş değil arkadaşlar. Yani böyle sabah dokuz akşam altılık bir mesai değil benim için. Artık refleks olarak her şeyi içerik üretmek için düşünüyorsun. Mesela otobüs geçiyor yanımdan, bununla alakalı bir içerik oluşturulabilir mi diye düşünüyorum. Ya da tatile gittiğimde bile kafa hep o tarafta. Ufka bakıyorsun, dinlendiğini zannediyorsun ama o sırada meğer içerik düşünüyorsun. Sürekli yeni bir video çıkarmak. Ortalama süreç bende şu şekilde işliyor. Video çekmek için bir fikir buluyorsun. Eğer bir ürünse ürünün tedariğini sağlıyorsun ya da marka gönderiyor, belki satın alıyorsun vesaire vesaire. Ürünü işte bir şekilde elde ediyorsun. Bir süre kullandıktan sonra bir fikrin oluyor ve gerekli hazırlığı yapıyorsun. Onun hakkında notlar çıkartıyorsun, belirli bir metin yazıyorsun. Ana çekimini yaptıktan, yani kamera karşısına geçip konuştuktan sonra bu stok B-roll denilen üstüne gelecek görselleri çekmen lazım ki insanlar yakından görebilsinler detayları. Sonra hop kurguya oturuyorsun. O da güzel bir arkadaşımız ve iyi bir mesai harcatıyor bana. Ama biter mi? Bitmez. Daha ürünü veya neyse artık o videonun konusu kullanmaya başlamadan önce kapak fotoğrafı, başlık düşünmeye başlamışsın bile zaten. Çünkü çok önemli değil mi kapak fotoğrafı? Bunları da halledip videoyu yayınla düğmesine bastığım anda aklıma şu gelmeye başladı artık benim. Bundan sonraki video ne olacak? Daha o yeni çektiğim taptaze videonun tadını çıkartamadan sonraki videoyu düşünmeye başlıyorsun. Onca emek sanki çok önemsizmiş gibi. Halbuki orada da ciddi bir emek var. Ve bir sonraki video ne olacak diye düşünürken bütün az önce saydığım bu süreci tekrar yapabilecek miyim? İşte bu soru birikti, birikti ve bu üç aylık boşluğu oluşturdu.
Sakın duvarlarınızı koyu renge boyamayın. Bir de videoya başlamadan önce mikrofon takmayı unutmayın. Hayatımın bir bölümünde en azından sonraki video ne olacak diye düşünmek istemediğim bir dönem olsun istedim. Ya da yanımdan otobüs geçerken onunla ilgili içerik düşünmedim. Sadece otobüse baktım. Ve bu zorunlu olduğunu düşündüğüm bu üç aylık arayı vermeseydim sanıyorum mentalde de ciddi bir hasar bırakabilirdi. Artık zorlanmaya başlamıştım dediğim gibi. Eminim ki birçok içerik üreticisi de bu artık adını tükenmişlik mi dersiniz, mental çöküş mü dersiniz bilemiyorum ama aynı durumdan muzdariptirler. YouTube'a içerik üretmeyi, insanlara ulaştırmayı inanılmaz seviyorum. Hatta bu az önce zormuş gibi saydığım süreçler benim en keyif aldığım bölümler. Bundan emindim. Ancak belki de gidiş yolunda bir hata vardı ve biraz geriye çekilip uzaktan bakmanın faydalı olacağını düşündüm. Yeni bir başlangıç hayal ettim kendime ve bu başlangıca da en azından odamdan başlayayım ki tekrar işe güce koyulduğumda değişik bir ortamım olsun. Biraz daha çalışmaya başladığımda kendimi huzurlu hissedeyim dedim. İlk defa böyle video yapıyorum, sanırım üstüne seslendirmeli, umarım elime yüzüme bulaştırmam diye düşündüm en başta. Ama bunun bir önemi var mı? Ya da her şeyin inanılmaz çabuk tüketildiği bu sosyal medya ortamında bir şeyi kötü veya iyi yapmanın aşırı önemi var mı? Yani bence yok. Tabii ki de belli sınırları olmalı ama bu videoyu izledikten on dakika sonra belki de aklına bir daha hiç gelmemek üzere silinecek. Zaten günümüzün de kanunu bu oldu artık. Ama en azından izlediğiniz sürede keyif almanız, belki hoşunuza gidecek bir şeyler bulmanız benim için yeterli gibi. Bu üç aylık arada bana inanılmaz iyi geldi dostlarım. Taze bir başlangıç yapmak için oldukça hazır hissediyorum kendimi.
Dinlendim, toparlandım ve geri döndüm. Güzel ve keyifli videolarda, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.